Araç satın aldığını sandı ama başına gelmeyen kalmadı. Kredi çekerek parayı ödediği dolandırıcının aslında o aracı bir firmadan kiraladığı ortaya çıktı.
24 bin lira bir ödedim. 8 bin lira bir verdik, 5 bin lira bir verdik, 2 bin lira da bir verdim.
Toplamda 39 bin lirayı bir araba sahibi olabilmek için ödedi ama başına geleceklerden habersizdi.
Kiralık arabayı bana satmışlar, 39 milyar paramızı dolandırdılar.
61 yaşındaki Niyazi Şimşek bir araç almak istedi. 30 yıllık arkadaşından yardım istedi ama bunu yaptığına pişman oldu. Çünkü 30 yıllık arkadaşı hayatının en büyük kazığını attı kendisine.
Gel sana iyi bir araba buldum dedi.
Arkadaşının tanıştırdığı kişiyle pazarlık yapıp anlaştılar. Parayı da ödediler ama en kritik olanı noterdeki devri sonraya bıraktılar. Hayatlarının hatasını yaptılar.
Güvendiğimiz için parayı da verdik, senet ne de almadıydık, arkadaşımdı.
O güven Niyazi Şimşek'e pahalıya patladı. Çünkü satın aldığı araç bir başkasından kiralanmıştı. Birkaç gün sonra aracın asıl sahipleri gelince acı gerçek de ortaya çıktı.
Arabayı aldılar götürdüler, kiralıkmış araba.
Dolandırıldığını geç de olsa anlayan adam hem arkadaşından hem de aracı satın aldığını sandığı kişiden şikayetçi oldu.
O paraları da kredi çektim verdim ben.